Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte Laravel'de ara katman yazılımı olan, yani middleware konusuna gireceğiz. Middleware'lar ne işe yarar? HTTP isteklerini filtrelerler arkadaşlar. Yani gelen istek, örneğin burada rotamız var diyelim. Nedir? Şu anda çalışan açtığımız admin ana sayfa. Nedir? Bu rota. Doğru mu? İstek geldi, kontrol edildi ve buradaki işim yapıldı. Yani ekrana bu veri basıldı. İşte bu ekrana bu veri basılmadan önce, yani buradaki benim belirlemiş olduğum işlerim çalışmadan önce araya bir yazılım sokabiliyorsunuz. Bu da middleware. Hemen bunu uygulamalı olarak görelim. Yani bir middleware oluşturarak görelim. Hemen yeni bir terminal açıyorum. Hemen CMD'ye geçelim, komut sistemine. Burada bir artisan komutu çalıştıracağım middleware oluşturabilmek için. PHP artisan boşluk, yani middleware yetki kontrol. Ne dedim burada? PHP yazılımıyla artisan komutlarını çalıştırıyorum. Yani şurası artisan'ı çalıştırıyorum PHP ile. Ve diyorum ki make middleware komutunu çalıştır. Bana bir middleware oluştur. İsmi de yetki kontrol olsun. Hemen çalıştırdık. Middleware başarıyla oluşturuldu dedi. Middleware'ım Laravel projemde app klasörümün altındaki HTTP klasöründe açtığım zaman middleware klasörü karşıma çıkıyor. Bunun altında da benim middleware'larım var. Şimdi oluşturmuş olduğum yetki kontrol middleware'ına giriyorum. Komut sistemini kapattım. Artık bu middleware için bir komut sistemiyle işim yok. Burada göreceğimiz üzere handle adında bir metot var. Yani ne diyor burada İngilizce? Gelen isteği karşıla diyebiliriz. Yani iki adet parametre alıyor. Birincisi request, yani gelen istek. O isteğin detayları. Closure next, yani bir sonraki işlem. Şimdi bu iki parametreyi bu metot alıyor ve ardından göreceğimiz üzere next ve request parametresi gidiyor. Bu next dediğimiz closure çağrılabilir bir metot. Yani bir sonraki metot, artık sınıf ne derseniz, bir fonksiyon olarak düşünün onu. Ve parametresi de request. Yani bir sonraki işe bu parametre taşınıyor arkadaşlar.
Öyle düşünün. Şimdi ben bu yetki kontrol middleware'ımı nasıl kullanacağım? Şu HTTP klasörümün altında bulunan kernel.php dosyam var. Bu dosyada bütün middleware'lerin tanımlaması oluyor. Şimdi burada teker teker bakalım ne var burada. Şurada bir protected middleware datam var. Bu ne diyor burada? Aplikasyonun global bir HTTP middleware state diyor. Yani bütün isteklere uygulanan middleware'lar bunlar. Gelecek olan bütün isteklere. Hemen bir altında gruplar var. Web ve API adında iki tane dizimin içinde iki tane veri var. Bu verilerin içinde de birer dizi var. Ne diyor bu? Web isteklerine, webten gelen isteklere buradaki middleware'leri uygula diyor. API'den gelenlere de bunları uygula diyor. API dediğimiz şey şu routes'ın altındaki API PHP dosyasında API rotalarımız var. Bunlara uygulanıyor. Kernel'i kapattık. Şimdi açalım tekrar. Bir de alt tarafta isim ile tanımlanmış olan belli başlı rotalar var. Bunları siz kendiniz rotalar içerisinde tanımlayarak uygulatabilirsiniz. Şimdi biz ne yapmıştık? Bir yetki kontrol adında bir middleware oluşturmuştuk. Bunu burada tanımlamamız lazım. İşte tam burada. Veya eğer ki işte global anlamda bütün isteklere uygulanacaksa burada, işte sadece webten gelen isteklere uygulanacaksa burada ama bütün hepsine uygulanacak. Yani bu web içindeki bütün rotalara. Ya da ben kendi istediklerime sadece uygulansın dediğimde burada tanımlayacağız. Anahtar değeri ismi olacak middleware'ın. Yani bunu rotalarda kullanırken buradaki ismi kullanacağım. Ardından değerine de o middleware sınıfımı göstereceğim ben. Neredeydi? App HTTP middleware namespace'inin altında yetki kontrol class. Doğru mu yazdık? HTTP middleware yetki kontrol doğru. Şimdi artık rotalarımın içinde yetki alt kontrol diyerekten ben bu middleware'i bir rotaya uygulayabilirim. Onu da nasıl yapacağız? Route sınıfımın içinde middleware adında bir metot var. Onu kullanacağız. Mesela bu rotaya ben bu yetki kontrol middleware'ini uygulamak istiyorum.
Kernel'i kapatayım. Şimdi uyguladım ben ona. Yenilediğimde herhangi bir şey ekrana gelmiyor. Yani çünkü burada bir işlem yapmadık. Filtrasyon yok. Direkt gelen isteğe direkt gönderdik. Hiçbir işlem yapmadık. Şimdi diyorum ki oradaki işlemlerim haricinde o işlemler yapılmadan önce burada ekrana bir yazı yazalım. Ara katman yetki kontrol. Ekrana da bir yazı yazdıralım. Ondan sonra işe devam etsin dedim. Şimdi yenilediğimde gördüğünüz gibi ara katman yetki kontrol. Ve ardından da oradaki işlerim çalıştı. Oradaki işim ne? Bir yazı ve bir rotanın URL'i oluşsun ve bunları yan yana ekrana bassın. Bu işimdi. Middleware'dan geçti. Middleware'im yapıldı. Ardından da bu işlerim çalıştı. Normalde middleware'i şu senaryoda kullanabilirsiniz. İşte kullanıcı giriş yaptı mı? Kullanıcının bu sayfayı görmeye yetkisi var mı? Bu tarz işlemler. İşte kullanıcı giriş yapmadıysa onu yönlendir diyebilirsiniz. İşte redirect veya to route metotlarıyla onları yönlendirebilirsiniz. Hiç o işe girmeden, yani şuradaki iş kodlarım çalışmadan onları yönlendirebilirim. Şimdi bunu mesela bir de rotalarda gruplara uygulamayı görelim. Aynı şekilde yani bir rotaya nasıl uyguluyorsak gruba da aynı şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şey değişmiyor burada. Hemen alt şeyimizi de görelim. Gördüğünüz üzere bu rotamla da, bu grubun içindeki rotamla da bu çalıştı. Şimdi diyelim ki bir rota yazdım. 20-30 tane rotam var. Ben bir tanesine bunun uygulanmasını istemiyorum. Nasıl yapacağım? Bunun için de without middleware metodum var. Buraya ismini yazıyorum. Bu metodumun içine ismini yazıyorum. Hangi middleware uygulanmayacaksa onu yazıyorum ve o rotaya uygulanmıyor artık. Bakın alttaki rotalarıma uygulandı. Rotama uygulandı. Ama ana sayfaya geldiğimde gördüğünüz üzere bu rota artık uygulanmıyor. Yani bu middleware buraya uygulanmıyor. Kusura bakmayın, yanlış söyledim. Şimdi bunu kaldırdığımda tekrar artık uygulanıyor. Eğer ki birden fazla middleware kullanacaksanız burada ard arda middleware metodu çağırmayacaksınız tabii ki de. Bu metodun içine bir dizi olarak bu middleware'ların middleware ismi diye mesela burada birden fazla middleware uygulatabilirsiniz.
Şu anda biz de bir tane uygulattığımız için normal direkt ismini veriyoruz. Yani bu konu bu kadar arkadaşlar. Aslında biraz daha detayı var. Onları da ilerleyen derslerde gösteririm. Şu anda temel mantığı olarak buydu. Temel mantığını gördünüz. Aklınıza takılan bir soru varsa sormaktan çekinmeyin. Seve seve yardımcı olurum. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.